Evet, otomasyon.
Hayatımızın her yerinde değil mi?
Kolonyacı robot mu?
Çok güzel, çok işlevsel bence. Evet.
Yani Türkiye'de bir ilk bu. Dört makinenin yapacağı işi tek makine yapıyor.
Hı hı.
Biçme, toplama, taşıma, dağıtma.
Çok güzel.
Dört makinenin bir makine.
4 iş.
Evet takipçilerimiz. İlk videoda sürpriz. Gel bakalım. Çaylar.
Bizimkilerine bakınıyorum, göremedim.
Çaycı Hüseyin'in yanına dikil fotoğrafını çekeceğiz. Gel gel gel.
Ay, değil mi?
Selamünaleyküm abilerim, ablam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine göz alıcı bir salondayız. Konya Tarım Fuarı videolarımıza devam ediyoruz. Bir numaralı salonda. Hem oğlum bizi ne bekliyor?
Çok güzel şeyler bekliyorum baba.
Ne onlar?
Traktörler, ekipmanlar.
O zaman şuradan hemen başlayalım.
İşte başlayalım.
Hemen.
Nereden başlayalım? Abi sağdan başlayalım.
Sağdan.
McCormick. Şimdi ülkemizde iyi bir yatırım yapıyor McCormick.
Evet.
Evet, yani yeni yeni adını duyuruyor, reklamlara çıkıyor. Yani güzel bir marka. Eski traktörlerdir ama bu Ege bölgesinde kullanılıyor. Eski McCormick'ler.
Evet.
Bayağı sevilen bir traktör.
Türkiye pazarında çok fazla yer edinmemiş bu zamana kadar.
Evet.
Eski bir marka. Ama
Ama şimdi yeni yeni adını duyurmaya başlamış. Hele şu X470 modeliyle.
evet. Daha büyük traktörlerini getirmemiş.
70'lik dağlı çıkışlı olması güzel bir özellik.
Evet.
Çeki demiri yanında yine tuşla. Burada 70 beygirden bahsediyor. Tuşla yukarı aşağı indirip kaldırma.
Evet.
Heybetli gözüken bir traktör. Tamam.
Burada başka bir heybet.
Aşk yatıyor. 145 R. Nasıl?
Bakışın bakan birbirinize.
Sanırım buraya yanlış şeyler koydum.
<laughs> Love müzikleri gor Furkan buraya.
<laughs>
130 R. Şurada biraz daha mı büyüyor yoksa? 155 R.
John Deere'de yine tüm serilerini getirmiş herhalde.
Aynen öyle.
Hem serilerini hem modellerini. 215 R daha gelmiş. Tepesinde uydu alıcısı.
Oo.
Abi şu yük lastikler de benim özel olarak ilgim var. Güzel traktör. İşlem yüksek yük lastik.
Değil mi?
<laughs> Yağladın mı ellerini?
Gidince de elleyesim geliyor. Ondan sonra da yağlanıyor eller.
Allah Allah.
Şasel dedim abi. Ha?
İkisi bir kepçeden büyük.
Büyük tabii bir de 215. Hatta bu da çok heybetli.
Evet.
Kara bir traktör. Bir de şasele.
Şasele.
Şaseleymiş bunlar.
Şöyle bütün şasesini de sizler için çektim. 250 R var. Sürekli kademe kademe yükselerek gidiyoruz. 250 R.
Ahmet bununla bakış.
Bundan mı
Marşa mı basacak? Ahmet korkma.
Güzel çalıştı ha. Bir yerden çıkalım ya. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ali Osman Yılmaz, Nevşehir Aksaray John Deere bayisiyim.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Standta bekliyoruz işte müşterilerimizi.
Ne güzel.
Tanıtıyoruz.
Şu an Deere'in en büyük traktörü sanırım bu. Şu fuardaki.
Fuardaki bu. Evet, fuardaki en büyük traktör 6250'de şu anda en fullü Ultimate uydulu.
Aynen, fuardaki en büyük traktörü bu. Evet.
Şöyle alayım.
Tepesinde. Bu fabrika çıkışlı mı uydulu yoksa opsiyon olarak mı ekleniyor?
Fabrika çıkışlı uydulu Ultimate diye geçiyor, en dolusu.
Evet. Aynen.
Aynalara varana kadar elektronik.
Evet, elektronik aynalar.
Aynalar uzatma.
Şuradan bunu oynatırsak daha net olur. Evet, şu an motorun gücünü görebiliyorsunuz. Sesini duyabiliyorsunuz daha doğrusu. Şu an uzadı, geri çekiliyor. Isıtmalı aynı zamanda değil mi?
Evet, aynalarımız ısıtmalı. Arka camda rezidans var.
Evet. Arkadan da aynen rezidansı da varmış. Bunu daha önce hiçbir traktörde ben görmediydim. Şu an rezidansı da görüyorum.
Koltuk ısıtma, buzdolabı, havalı koltuk.
Buzdolabı neresinde?
Buzdolabı burası.
Ha, burada. Oo, güzel de bir buzdolabı varmış. Genişçe bir buzdolabı.
Evet. Üstte saklama gözümüz var.
Yazın bize sıcaktan olur. Oo, burada da güzelmiş.
Koltuk ısıtmalı, havalı.
Isıtması, havalanımı
Tabii koltuğun ısıtması ve havalı. Hem havalı koltuk hem tamamen elektronik.
tamamen elektronik. Evet. Sağ tarafımızda da yine bir dijital bir ekran var.
Sağ tarafımızda dijital ekranımız var. Bunda bütün her şeyi bundan ayarlıyoruz.
Evet.
İşte gazdı, işte gazın ayarıydı. Yolda 42 km hızla giderken 13 gazı geçmesin dediğimizde direkt buradan ayarlayıp yapabiliyoruz.
Evet, yakıt cimrisi oluyor o zaman değil mi?
Evet, tabii ki. Zaten bu segmentin içinde en az yakan traktör bu.
İnsanlar korkuyor. 250 beygir işte bu çalıştı mı şu gıda yakağı yanına sokulunmaz.
Şimdi
Bence büyük traktörler o kadar işte korkulacak bir yakıtı yok benim gözümde.
evet. Şimdi 250 beygiri 13-16 gaz arasında en düşük nominal güç olarak aldığı için yakıt zaten direkt enjektörden püskürtme sistemi mevcut.
Evet.
Euro kamyonet motor olduğu için ne kadar gaza basarsan o kadar püskürtüyor.
Evet, tamamen.
13 gazda da zaten en düşük yakıt verimini sağlıyor.
Evet.
O yüzden yakıt çok az.
Yakıtı yolda çok az, tarlada da yine.
Tabii tarlada da yolda da hepsinde hem maksimum verim, minimum masraf diyebiliriz. Minimum yakıt.
Evet.
Ondan sonra Command Pro, bu Command Pro şanzıman.
Çok güzel. Sağımızda yine bir tork var elimizin altında.
Direkt şanzımanın adı Command Pro.
Evet.
Bundan iTech, Isobus, arka hidrolik, orta kol, yani aklına geliyorsa ilerisi, gerisi, hızlı ilerisi, hızlı gerisi, işte ileri giderken fren yapma, bütün her şey bu şeyde mevcut. Command Pro'da. Zaten oturduğu yerden direkt bunu ayarlıyor. Uyduyla sürdüğü için bu traktör uydulu.
Hı hı.
Direkt koltuğu sağa döndürüyor. Zaten traktör kendini sürüyor tarlada sürerken. Arkadaki ekipmanı kontrol edebiliyor. Koltuğu döndürebildiği için rahat bir şekilde oturduğu yerden her şeyi kontrol edebiliyor.
Evet. Görüş açısı da var. Evet. Burada
Arka camda rezidans var. Aynalar
elektronik ısıtmalı.
elektronik ısıtmalı. Şöyle soldaki gösterelim.
Şurada göstereyim. Evet. Şu an uzuyor. Motorun sesini duyabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde geri çekecek kendine. Arkada da rezidans var dedi. İçeride herhangi bir kış aylarında buharlaşmaya karşı rezidansı açıp arkayı da rahat bir şekilde görüş sağlayabiliyor. Traktör gerçekten güzel. Yani John Deere insanların bir hayali gibi geliyor. Yani herkesin bir hevesi var.
Şimdi bütün ürününü John Deere kendi üretiyor.
Hı hı.
Motoruna varana kadar.
Yani en ufak parçasına kadar öyle.
En ufak parçasına kadar kendi üretiyor. Biz ithalat ediyoruz.
Evet.
Bunlar orada üretiliyor, yapılıyor. Türkiye'ye geliyor. Biz de burada müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Ulaştırdıktan, sattıktan sonra da tabii malımızın arkasındayız.
Evet, servis olarak.
Satış servis tabii satış servis ağımızla 7/24 hizmet sağlıyoruz.
Çok güzel. Yani satıldıktan sonra böyle arkasının takip edilmesi gerçekten müşteriyi memnun eder.
Tabii tabii. Biz Nevşehir Aksaray John Deere bayisiyiz. Hem Nevşehir değerimiz var hem Aksaray'da Atıf Otomotiv.
Evet.
O şekilde.
Anladım. Şurada son bir tuşlar var. Onları da gösterelim. Sanırım müzik şeyleri, radyoları, kısma,
Radyo, müzik değiştirme, ses açma, kısma, klima, klimanın işte ısı ayarı, derecesi, arttırması, lambalar, dörtlü, tepe lambası.
derecesi. Evet.
Bu hidroliği kilitliyor. Yolda mesela ekipmanla giderken hidroliği kilitliyorsun.
Evet.
Hidrolik o esnemez, gerilmez. Yola göre kendini ayarlar. Bu kırılma vesaire gibi bir şey yaşanılmaz.
Evet. Onlar dahi düşünülmüş. Çok güzel.
Aynen öyle.
Evet.
Bunlar elektrikli SCV çıkışları. İleri giriş çıkış tabii evet.
Piston çıkışları sanırım. Aynen. Çok güzel.
Buradan da mesela bastığım zaman görünüyor.
Evet. Ekrandan da kontrol edebiliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten güzel.
Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizlere ilgilendiniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Evet takipçilerimiz. İlk videoda ilk sürpriz. Gel bakalım. Çaylar.
Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız.
Geç.
Satıyorum, sattım.
Abi bizim Ahmet ne ya?
Evet abi, traktörden indik. İnerken de epeyce yorulduk. Şimdi kayıt tekrardan devam edeceğiz. Bizimkilerine bakınıyorum, göremedim.
Çaycı Hüseyin'in yanına dikil fotoğrafını çekeceğiz.
Ay değil mi?
Gel gel gel. Ahmet. Evet, Konya Tarım Fuarı'ndan görüntüler almaya devam ediyoruz. Sevimli takipçilerimiz yanımıza geldiler. Tanıştık. Fuarı gezmeye devam ederken kendilerini de kaydetmek istedik. Bir şey söylemek ister misin? Biz teşekkür ederiz. Devam ediyoruz abi. Evet, John Deere'den sonra Landini standındayız.
Şimdi sırada Landini var abi.
Seri seri İtalyan.
İtalyan traktörü. Seri seri mi?
Evet.
Abi kabin amortisörü var. Öyle gördüm. 120 beygirmiş. Rengi hoş. Hani Volant'ın bu özel seri olarak çıkarttı ya. Ona çok benzettim ben rengini.
Evet.
Tabii Landini'nin başka açık renkleri de var. Ama bu rengi ona çok benzettim.
Evet. Şurada daha büyük bir traktör var.
Bu da en büyüğü.
Biraz yüksek sesle.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizin sıkı takipçinizim.
Hoş bulduk.
<laughs> Allah razı olsun.
Hoş geldin abi.
Çok.
Fotoğraf çekinin. Ben şöyle traktörü etrafında geze koyayım. 240 beygirlik Landini. Jantlarını siyah boyamışlar. Camla, filmle. Abi bir çok yakışıklı ya. Yalnız çamurlukla kaporta rengi pek uymuyor.
Nasıl poz verdim?
10 numara 5 yıldız. Harbi mi diyorsun?
Güzel poz verir.
Çaycı Hüseyin gibi.
Işık nereden vurursa rengi ona göre değişiyor. Mesela ön tarafın rengi biraz daha kara.
No.
Arkalığa açılıyor. Yani ben tek renk gibi gözükmüyordu oradan. Ama şimdi buradan bakınca tek renk gibi.
1400'ü takmış.
Of! İşte böyle olacak ya.
1000 diyordun. 1400'ü takmışlar abi.
Abi 1400 kilo ağırlığı takmışlar.
Araya araya bulduk.
Ha?
Araya araya bulduk.
Bulduk abi. O da takılmış. Michelin lastikleri. Önde 30 jant. Arkada 42 jant. Tekrardan PTO çalıştırıp kapatma. Hidrolik kollarını yukarı aşağı. Orta kolunu uzatıp çekme. Yan kolda piston. Çok güzel. Kabin amortisörü. 6-8 çıkış gördüm. Landini'nin daha küçük modellerle devam eden 125 C'si varmış burada. Merhaba. Kolay gelsin.
Bakalım 125 beygirde bizi ne bekliyor? Yine kabin amortisörü. Landini'nin çoğu modelini atmış sanırım. Yukarı aşağıya tam arkaya koymuş. Bu da güzel bir özellik. Yanda olunca da iyi de arkada da hoşuma gitti yani, beğendim. 6 tane çıkış. Çeki demire. İçeride de güzel teknolojiler bekliyor. Yalnız traktörle ilgi oldukça fazla. Traktörlerin yani şoför koltuklarında herhangi bir boşluk bulamıyoruz maalesef. 70'liye 4 silindir sanırım bu. Şöyle yine arkasına geçelim. 4 çıkış. Kurt ağız kollar. Güzel. Bunda elektronik hidrolik yukarı aşağı yok. Tamamen halatlı bir şekilde yukarı aşağı yapıyor. Evet, landinin içine geçtik abi. Of. Şu gösterge paneli benim çok hoşuma gitti. Tuşlar çalışıyor. Bu biraz levyeyi anımsattı bana. Dörtlüler, ışıklar sol direksiyonun aşağısında. Pistonlara hareket verdiğimiz çubuklar sağ tarafa konumlandırılmış. PTO'su, çift çekeri, koltuktan kalkma kilit, kuyruk milini durdurması, tavşan hızı, el gazı, 4 vites, high-low yok. Sanırım bu kuyruk milini harekete geçiriyor. Hidrolik kollarının hassasiyetini buradan yapıyor sağ aşağıdan. Abi gaz yeri güzel. Debriyajın sertliği de güzel. Şey olmasa güzel bir görüntü alabilirdik ama önde bir yapıştırma var, o yüzden görüntü alamıyoruz. Tepede sunroof var, kliması. Radyonun yeri var ancak radyo koymamışlar. Evet değerli takipçilerimiz, Eşref hocamızın standına geldik. Şimdi burada güzel bir makine var. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Şükür biz de iyiyiz. Fuara geldik, geziyorduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Eşref hocamızın standını da ziyaret edelim dedik.
Evet, birazdan gelecek kendisi de.
Gelecek mi? Ne güzel.
Evet, birazdan gelecek kendisi de.
Standda şeyler var sanırım. Şu makine Türkiye'de ilk yazıyor.
Evet, bu makine bizim şu an Türkiye'de ilk otkes dediğimiz bir makine.
Evet.
Yeşil otu videoda da olduğu gibi, izlediğimiz gibi.
Şöyle göstereyim. Tarladan direkt biçip romorka yüklüyor değil mi?
Tabii tarladan direkt biçip direkt romorka yüklüyor. Oradan da geliyor hayvanların yanına dağıtıyor.
Evet.
Yeşil otu hiç parçalamadan bütün şeklinde alıyor, yukarı atıyor, oradan da yemliyor.
Zayiat vermeden tarlalara bırakmıyor.
Büyük makine yemliğe atıyor, küçük makine koridor atıyor.
Evet. Küçük makine?
Küçük makine videodaki makine.
Ha şu makine, evet.
Evet, bu koridor atıyor.
Kaç hayvanlık abi bu?
Bu Bu turuncu makine 100 hayvanlık, bu da 200 hayvanlık.
200 hayvanlı. Bir deposu 200 hayvan alıyor.
200 hayvanlık. Tabii 55 beygir traktörle rahat şekilde çalıştırabiliyoruz.
Evet, zaten çok zorlayıcı bir şey gözükmüyor benim dıştan gördüğüm kadarıyla.
Öyle büyük yok. Büyük makine 65 beygir, küçük makine 55 beygir.
Evet.
Yani Türkiye'de bir ilk bu. 4 makinenin yapacağı işi tek makine yapıyor.
Hı hı.
Biçme, toplama, taşıma, dağıtma.
Çok güzel.
4 makinenin bir makine.
4 iş. Ve bir kişi çalışıyor bu işte.
Tabii biz şey yaptık. Hayvanları merayı değil, merayı hayvanların ayağına getirdik.
<laughs> Ne güzel. Bu böyle büyük çiftliklerde yeşil otun yemesine faydalı.
Evet, evet.
Şimdi makineyi bir tanıyalım. Şurada çeki demiri var. Kuyruk milin bağlantısı.
Tabii buradan kuyruk milini bağlıyoruz. Kuyruk milini bağladıktan sonra diğer tarafta şanzımanımız var. Şanzımandan bütün gücü alıyor. Tamburları ondan çalıştırıyor. Daha sonra hidrolik ünitesiyle bütün aksamları o üniteyle çalıştırıyoruz.
Evet. Önde tambur biçiyor.
Traktörün içerisinde kumanda sistemi var. Tabii.
Daha sonra şu altta helezon var.
Tabii. Tamburu biçiyor. Biçtikten sonra içerisine atıyor. Daha sonra arkada istifliyor.
Evet.
Arkada 7 ton kapasiteli. Topladıktan sonra getiriyorsunuz çiftlikte direkt koridora dağıtıyorsunuz. Veyahut da hayvanların önünde dağıtıyorsunuz. Yani komplike bir makine.
Evet, çok güzel.
Yol pozisyonu ve tarla pozisyonu var.
Evet, onu da fark ettim ben.
Tabii burada bu yol pozisyonunda tabii tarla pozisyonu geldiğimiz zaman bunu açıyoruz.
Yol pozisyonu, tarla pozisyonu. Yolda da fazladan yer işgal etmiyor.
Traktörün yanında, videoda olduğu gibi traktörün yanında gidiyor.
Normal ot biçme makinesi gibi.
Paket makinesi gibi. Evet, ot biçme makinesi gibi.
Evet, burada da şu an dökülmüş.
Evet.
Hayvanlar afiyetle yiyor.
Evet.
Gerçekten güzel ya yazın.
Çok güzel bir makine. Yani bu
Hele süt hayvancılığında, süt veriminde.
süt hayvancılığında bir defa hayvanın doğasında ne var? Ot var. Biz otu bırakıyoruz, restorandan besliyoruz.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Evet. Şimdi burada hayvana otu ulaştıracağız. Ot yiyen hayvan bir keresinde sılajı zaten yarı yarıya azaltacağız.
Evet.
Arkasından süt verimi ki yapanlar bilir 5 litre artar. 5 litre garanti artar yani.
Şurada referansları da gördüm ben herhalde.
Tabii onlar referanslarımız da var Türkiye'nin her taraftan.
Evet. Şurada göstereyim.
Bu helikopter fanla ilgili referanslar.
Ha öyle mi? Şunu da göstereyim, helikopter fanı.
Evet, onlar evet, bu da helikopter fanımız.
Bu yazın sıcaklıktan ve altlarının kuruması için.
Tabii bu yazın sıcaklıktan hayvanları koruyor. Kışın da yeri kurutuyor. Artı yazın altında sinek de durmuyor. Yani sineklere uçuş yasağı var bunun altında.
<laughs> Yani sineklere gerçekten güzel bir çözüm olmuş.
Uçuş yasağı getirdik. <laughs> Evet, çok güzel çözüm.
Çünkü başka türlü çözüm bulamıyoruz.
Bunu Türkiye'nin her tarafına satıyoruz. Zaten referanslarımız da burada.
Evet.
Türkiye'nin her tarafında.
Sancar Solakoğlu'ndan görmüştük zaten. Ona bir uygulama yapmıştınız.
Tabii tabii. Onu oraya da, evet. Eşref Bey'in sayesinde oraya da taktık.
Evet. Şöyle makineyi daha yakından görmek istiyorum ben abi.
Tabii.
Altında zincir palet sistemi var.
Tabii. Palet sistemi.
Arkasına doğru istifliyor.
Evet, aynen o şey.
Daha sonra bantı da var. Bu büyük olan demiştiniz değil mi?
Tabii burada bant var tabii. Bant var. Traktörden komuta veriyorsun. Bu bant direkt arkaya geliyor.
Evet.
Arkaya geldikten sonra boşalan ot bantın üzerinden hem sağa hem sola atabiliyorsunuz. Bu bant arkaya geliyor.
Çok güzel.
Arkaya geliyor.
Ot bantın üstüne düşüyor.
Açılıyor yani bu.
Tabii tabii açılıyor. O piston sayesinde direkt arkaya açılıyor.
Evet. Şurada ray yapmışsınız. Gerçekten çok düşünülmüş bir makine ya. Şu piston ittiğinde palet arkaya düşüyor.
Evet, evet. Buradan tabii çiftlikte işinizi bitirin, çok uzun olmasın diye biz yaptık. Küçük araziler için yaptık.
Hı.
İşinizi bitirdiğinizde gidiyorsunuz, açıyorsunuz, kapağı kaldırıyorsunuz. Ot yavaş yavaş dökülüyor içerisinde.
Evet.
Ve hem sağa atıyorsunuz hem sola atıyorsunuz. Direkt yemliğe atıyorsunuz. Yani o yönden çok güzel bir makine.
Çok güzel. Türkiye'de de bir ilk, bir yenilik.
Türkiye'de bir ilk. Evet, evet. Yani Türk hayvancılığını bence ilerleyen dönemde bu besleme şeklini değiştirecek.
İnşallah.
Tarlaların ekim şeklini değiştirecek. Tabii bu ne zaman?
Evet.
3-5 sene sonra.
Evet. Biz ne kadar çok araştırsak o kadar çok hızlı değil.
Şimdi bizim şu an tabii bizim zaten şu anda böyle hemen satayım bir şeyimiz yok. Biz tüm fuarlara katılıyoruz, makineye tanıtıyoruz.
Evet.
Amacımız bizim makineye tanıtmak.
Evet. Gerçekten güzel. Biz de gördük. Bilgi öğrenmiş olduk.
Evet.
Burada bir tane suluğumuz var.
Evet, bunlar devirmeli krom suluklarımız.
Evet.
Bunlar da çok güzel bir şeydir.
Kaç? 200 litre mi bu?
Bu 200 litrelik. 200 litre.
200 litrelik bir tane suluğumuz var.
Tabii krom bunlar.
Krom.
Otomatik şamandıralı.
Evet. Daha sonra kilitlerimiz.
Diğerlerde kilit sistemlerimiz. Evet, diğer de kilit sistemlerimiz. Bunlar çift açılı sessiz dediğimiz kilit sistemlerimiz.
Burada bu var. Daha sonra tekrardan suluk.
Evet, bu da Kuvartimon.
Bunu da Eşref Hocam yeni tanıtmıştı.
Tabii bu boğaçımız. Orada Fatih Bey devreye girsin. Orada da Fatih Bey tanısın.
Öyle mi? Merhaba Fatih Bey.
<clears throat> Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz biz de. Yeni makineyi tanıyabilir miyiz?
Bu bizim boğaç diye isimlendirdiğimiz hayvan yakalama ünitesi.
Evet.
Bunu hayvanı genelde aşı yollarının uç taraflarına koyuyoruz.
Evet.
Direkt hayvana yapmak istediğiniz bütün müdahaleyi, yani Eşref abinin deyimiyle hayvanın gözüne sürme bile çekebilirsiniz bunda.
<laughs>
Hayvan hiç hareket etmeyecek şekilde sırtına müdahale etmek istediğinizde bu kapıları açabilirsiniz. Aynı şekilde altta bu şekilde.
Ayak tırnaklar falan.
Zaten en düşük kullanılan malzemeler 3 milim kalınlığında, 8 milime kadar üzerinde malzemeler var. Yani hayvanın buna zarar vermesi, yanması veyahut da içinde hareket etmesi mümkün değil.
Yok, zırhlı araca benzettim ben bunu ya.
Yani
Gerçekten o kadar kalın,
hidrolik sistemle çalışıyor.
o kadar sağlam.
Bu içine daraltıyorsunuz isterseniz kollarla hayvanı. Üstten yandan kafalarını sıkıştırma üniteleri de aynı şekilde buralar hidrolikle çalışıyor.
Evet. Bu hidroliği neye bağlıyoruz? Elektrik.
Tabii trifazla çalışıyor. Yani 380 volt elektrikli.
Ha, şu yukarıda elektrik motoru var. Bu da pompaya bağlanıyor sanırım.
Evet.
Güzel.
Yan tarafta kolları da var bu şekilde. Yani hayvan yakalama ünitesi. Biz isimlendirmesini boğaç olarak yaptık.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Eşref hocamın daha tabii bir sürü çeşitli ürünleri var.
Yani biz fuar için bu ürünü uygun gördük.
Sanırım
En çok ilgi gören bu olduğu için ihracata da gidiyor bu ürün aynı şekilde.
bunlara uygun gördüm. Evet. Yeni ürün. Evet. Gerçekten güzel.
Bulgaristan'a, Yunanistan'da yoğun bir talep var. O taraflara gönderiyoruz.
İhraç ediliyor yani.
Tabii.
Maşallah ne güzel.
Uğraşalım, çekimlere uğraşalım. Kendimize bir aktivite olsun.
Evet abi, biz standı gezdik.
Evet abi, gezmeye devam ediyoruz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abim.
İyi fuarlar, iyi gezmeler, iyi çekimler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Başka bir standta görüşürüz abi.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, otomasyon.
Hayatımızın her yerinde değil mi?
Kolonyacı robot mu?
Çok güzel, çok işlevsel bence.
Fuar için olmazsa olmaz.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Dayı sen de kolonya lan. Kolay gelsin. Evet. Böyle fuarın güzel, ilgi çekici yanları var.
Güzellikler de var.
Güzel bir fuar ya. Yani iğneden ipliğini ararsan bu fuarda görebilirsin.
Ne ararsan mı abi?
Dayı, düşüncelerini, hislerini alabilir miyim?
Evet. Fuar çok aşırı derecede kalabalık ve çok güzel.
Evet.
Çok bilgilendirici.
Aynen öyle.
Bilmiyorum, çok güzel yani.
Güzel üstüne güzel. Kötü bir şey yok şu anda.
Ya full artı full.
<laughs> Evet. Çekmeye devam ediyoruz, edeceğiz.
Vaktimiz de az geliyor.
Ha?
Vaktimiz de az kaldı.
Evet.
Bilmiyorum vallahi hiç gidesim gelmiyor benim ya. O kadar çok sevdim fuarı.
Değil mi? Oradan çıkıyorsun oraya giriyorsun, oradan çıkıyorsun oraya giriyorsun.
Vaktimiz az kaldı, hiçbir şeye bakmadık.
Evet. Devam.
Evet, Tümosan 8190 turbo intercooler. Ama oğlum içine bir geçti şöyle. Nasıl?
İyi mi gibi lan şöyle.
Geniş gibi değil mi?
Geniş gibi de şu ara biraz da.
Evet, bu ara hostes koltuğunun olduğu taraf birazcık daraltmış.
Evet.
Debreş.
Kas yap.
Kasım yapa.
Şey olana kadar kas yapar. Alışana kadar.
Evet.
Balya makinesi de çıkarmıştım mesela.
Öyle mi?
Evet. Bunların shuttle'ları varmış bir de.
Ha, onlara bakacağız işte.
Hadi. Gidelim shuttle.
Ha, şu sanırım. 81-90. Shuttle'lı olan hangisi dayı bunlar? Shuttle'lı olan hangisi? Tümosan'ın da standı bayağı büyük. 81-80. 81-70. Abi klasik kasala. 81 serileri, balya makineleri. Birçok ürününü buraya getirmiş Tümosan. Evet, POWERSHUTTLE'ı bulduk. Sonunda ulaştık. 8110. 110 beygir traktör. Shuttle'ı konmuş. İlgi de oldukça fazla, sıra bekliyor insanlar. Şöyle göstereyim ben. Evet. 6 adet piston çıkışı. Ek pistonları. Yanında tuş ile hidrolik kollarını kaldırıp indirme. Tekerleği 34 can. Ağırlık koymuşlar. 50'şer kilodan 2 tane var. Diğer tarafta da aynı şekilde. Evet. Şimdi ben bunun bir şöyle bir kaydını alayım.
Hocam müsaade eder misin? Şöyle bir dıştan bir çekim yapayım. Evet, shuttle'ın olduğu bölüm. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba.
Çelik Çiftliği'ndeyiz abi.
Hangi kanal?
Çelik Çiftliği.
Çelik.
Çiftliği.
Çelik Çiftliği.
Aynen. POWERSHUTTLE'ı çıkartmış da onu merak ettik.
Vallahi biz de merak ettik.
Oynuyor mu? Çalışıyor mu? Vay.
Çalışıyor.
Çıtır çıtır.
<laughs>
Evet.
Ha, yani Tümosan kullanıcısıyım, ben de çok merak ediyorum.
Gerçekten güzel.
Ben bunu görmeye geldim.
Öyle mi? Ne var senin Tümosan?
8105 var.
8105. Nasıl, memnun musun?
Vallahi memnunuz yani. Konya'mızın malı, kendi ülkemizin malı.
Evet.
Yedek parçasından, servisinden, her şeyinden memnunuz.
Evet, çok güzel.
Yani daha da ileriye gitmesini isteriz yani.
Kesinlikle ya. Yani
Ha, bugün traktör alacak olsam yine Tümosan alırım.
Tümosan'dan vazgeçmezsiniz.
Evet, vazgeçme yani yerli.
Evet. Milli.
Servisi arızası her zaman yanında oluyor.
Her zaman yanında oluyor.
Arızayı çabuk gideriyorlar. Yani o yerli ve milli olduğu için, bir de
Maşallah, ne güzel. Evet, böyle de bir yenilikçilik getirmiş.
Erbakan hocamızın projesi olduğu için her zaman arkasındayım.
Evet. Ondan dolayı eyvallah. Teşekkür ederiz bu güzel görüşün için. Evet. Shuttle'la Tümosan'ı da gördük.
Evet.
Tümosan standını bitirmiş oluyor sanırım.
Çok güzel. Ağzına sağlık.
Senin de bunu.
Şimdi bu videoyu burada durduralım. Devam edelim.
Devam edelim.
Karar veren rota oluşturan. Rota oluşturuluyor.